Yapılan bilimsel bir araştırmaya göre dünyadaki tüm mavi gözlü insanların soyu yaklaşık sekiz bin yıl önce yaşamış bir kişiye dayanıyor. Bu videoda mavi gözlü insanların soyu hakkında bilgiler edineceğiz. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi başlayalım. Mavi gözlü insanların soyunu incelemeden önce göz renklerinin nasıl oluştuğundan bahsetmek istiyorum. Tüm göz renkleri gözün iris denilen renkli kısmındaki melanin denilen bir pigmentin miktarına bağlıdır. Kahverengi gözlerde mavi gözlere oranla irisin arka tabakasında hatta bazen ön tabakasında daha fazla melanin bulunur. Bu da gözün daha fazla ışığı emmesine sebep olarak göz rengini koyulaştırır. İris tabakalarında melanin bulunmayan gözler ise ışığı toplamak yerine dağıtır. Bu sayede daha fazla mavi ışık yansıtarak gözün renginin mavi görünmesini sağlar. Bir çocuğun göz rengi gibi genetik bilgilerini aldığı yer ebeveynlerinin kromozomlarıdır. Her bir ebeveynden gelen farklı genetik bilgiler melanin miktarındaki farklılıklara da neden olur. Göz renginin belirlenmesine dair kromozomlarımız üzerinde de özel bir bölge vardır. Bu özel bölgelerde ise göz rengini belirlemeye yardımcı olan özel protein genleri bulunuyor. Protein miktarı arttıkça melanin alımı da artar. Melanin alımı tek bir gen tarafından kontrol edilse de diğer genlerin de etkisi vardır. Dolayısıyla kahverengi göz rengine sahip ebeveynlerin mavi göze, mavi göz rengine sahip ebeveynlerin de kahverengi göze sahip çocukları olabilir. Son yıllarda mavi gözlü insanların ortak bir ataya sahip olduğu hakkında çeşitli teoriler ortaya atılmıştır. Akademik bir dergide yayınlanan güncel bir araştırmaya göre dünya nüfusunun yüzde sekiz ila onunu oluşturan mavi gözlü insanlar aynı atanın soyundan geliyor. Göz renkleri üzerine araştırma yapan bilim insanları uzun yıllar boyunca insan gözündeki kahverengi pigment seviyesini belirleyen O C A iki genini inceledi. Araştırmacılar tüm insanların uzun yıllar önce kahverengi gözlere sahip olduğunu öne sürdü. Ta ki gözler genetik bir mutasyona uğrayana kadar. Mavi gözlerin oluşmasına sebep olan genetik mutasyon A G R iki adlı bir genden kaynaklanıyor. Bilim insanları kahverengi göz pigmentini oluşturan O C A iki geninin mutasyona uğrayarak A G R C iki genine evrildiğini öne sürdü. Mavi göze sahip ilk insanın on bin yıl önce Avrupa'da yaşadığına ve tüm mavi gözlü insanların aynı mutasyona uğradığına inanılıyor.
Bu gen mutasyonunda göz renkleri değişirken cilt tonunu belirleyen pigmentler aynı kalıyor. Eğer bu mutasyon tüm vücutta gerçekleşseydi albinizmin yaşanacağı belirtiliyor. Kahverengi gözün baskın gen olduğu ve kahverengi gözlere sahip bir çiftin mavi gözlü bir çocuğu olamayacağına inanılsa da bunun aksini kanıtlayan pek çok örnek bulunuyor. Eğer mavi gözlüyseniz düşündüğünüzden daha büyük bir ailenin parçası olabilirsiniz. Her hafta düzenli olarak yayınlanan bilgi içerikli videoları kaçırmamak ve bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.